Arkadaşlar mı?
1, 1, 2, 3.
<laughs> Başla.
Evet. Uğur kardeşimizle beraber yeni bir video ile karşınızda olacağız.
Merhabalar arkadaşlar. Evet, konumuz ne bugün de?
Şimdi Uğur kardeşimiz biraz yorgun olduğu için hemen konuya girmişiz. Dikkat ettiniz değil mi? Hiçbir merhaba yok, nasılsın yok, hiçbir şey yok. Direkt konumuz ne? Hadi bakalım patlat gelsin.
Eyvallah.
Şimdi. <laughs> Evet Uğur kardeşimiz, bugünkü konumuz neydi? Yani neyi işleyeceğiz? İnsanlarımıza, arkadaşlarımıza, dostlarımıza, bilgisayar kurmak isteyenlere ne gibi önemli bir konudan bahsedeceğiz.
Evet, işlemci takacağız bugün anakarta.
Evet arkadaşlar.
Hem Intel'e takacağız hem AMD'ye takacağız.
Şimdi bir anakart aldınız, bilgisayar toplayacaksınız.
Anakartlarımız da burada zaten.
İşlemcinizi, anakartınızı, her şeyinizi aldınız, monte edeceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken tabii ki çok önemli hususlar var. Biz de Uğur kardeşimle beraber, yakışıklı Uğur kardeşimizle beraber bunlardan bahsedeceğiz. Değil mi Uğur'cum?
Evet.
Evet, şimdi anakartımızı çıkardık. Bu ne bu anakartımız? Bakalım.
B650 MSI'nin anakartı.
MSI B650, yani AM5 oluyor bu. AMD'nin yeni nesil anakartı.
Evet.
Bunlar biliyorsunuz Intel soketlere benziyor artık. Eskisi gibi o çivi soketleri bıraktılar.
Zarf atmadım bu sefer. <laughs>
<laughs>
Bunda şey çık.
Bunlar da DDR4'te var mı Uğur'cum?
DDR4'te AM4 var.
AM5 şeylerde, AM5'lerde DDR4 RAM var mı?
Evet, zarı attım. Sadece AM4'te DDR4, AM5'te DDR5.
Bak o kapak niye açık?
Kapağı takmamışsın çünkü. Niye olacak?
Nasıl bir eğitici şey vereceğiz biz şimdi, kapak açık.
Böyle kapağı takacağız geri.
Yani arkadaşlara bundan bahsedeceğiz fakat kapak açık orada.
Kapağı geri takacağız.
Yani bu koruyucu kapağın açık olması çok sıkıntılı bir durum.
Evet. Şöyle kapağını takalım.
Bu hataları yapmayın arkadaşlar. Bakın biz yaptık, siz yapmayın.
Evet, şöyle getirelim.
Bilgisayar anakartı kutusuna koyduğunuzda o kapak kapalı olacak.
Evet.
Bak bu kapak. Şu kapaktan bahsediyoruz.
Arkadaşlara detay vereceğimiz için önemli bir konu. Şimdi
Evet şurada bu arada dur bir saniye, kameramız kayıyor. Niye bu sıkmadı? Heh, tamamdır.
evet. Şimdi devam edelim hemen. İşlemcimiz ne? 7800X 3D. Güzel bir işlemci.
Tabii bu AM5'ler için uygun bir işlemci.
3D'ler güzel bir işlemci. Evet.
Tabii bu ille yani 7800X 3D değil. Burada atıyorum 7500F de olabilir. 7500 aynı yani. Tabii bizim derdimiz şu.
Yani bak.
Şu an size göstermek istediğimiz arkadaşlar, bu işlemciyi anakarta monte etmeden mutlaka dikkat etmeniz gereken bir husus var. Bundan bahsedeceğiz daha çok. Şimdi anakartımızda bakın. Bütün anakartlarda yeni aldığınızda, eskilerde de aldığınızda buna dikkat edin. Burada bir koruyucu kapak var. Şimdi işlemcimizi bu anakarta monte ederken nasıl bir yol izleyeceğiz ki herhangi bir zarar görmeyelim.
Evet.
Evet.
Önemli olan şu da var. Kutuyu da söylemedik bu sefer.
Heh, söyle bakalım.
Mesela neden? Bu hafif. Zemini böyle iyi olduğu için montaj yaparken tabii esniyor.
Kağıt. Bir de kağıt.
O da güzel. Altında da şöyle. En azından bunun altında pinler var.
Evet.
Pinler de zarar görmesin. Ne olur ne olmaz.
Tabii bunu şimdi bir atıyorum bir mermer bir masada yaptığımızı düşünün. Çok sıkıntılı. Çok zararlı <laughs> olabilir değil mi?
Yani adam mermer...
Mutfaklarda oluyor ya, mermer masa oluyor mutfaklarda daha çok.
<laughs> Hayır. Adam mutfakta bilgisayar mı toplayacak dede?
Olabilir, adamın ailesi, annesi babası müsaade etmemiştir, git.
<laughs> Hem patates kızartıp hem işlemci mi takacak dede?
Git orada yap demiştir mesela. Olamaz mı?
<laughs>
<laughs> Olabilir.
Evet. Şimdi
Yani şöyle, zemin sert olmasın demek istedi Uğur kardeşimiz de bir anda mutfağa girdi.
yani olayın işleşmesini demek istedim.
Demek ki canı patates çekiyor.
Yani <laughs> eyvallah.
Patatesten bahsetti. Karnın mı acıktı Uğur?
Seninki acıktı.
İstersen şey söyleyeyim, zurna dürümden bir sana bir
Sana bir patso söyleyelim sence. Mermeri sen söyle, ben bileyim.
patso, ben patso sevmiyorum. Ama şey var.
Oo, evet.
Bizim burada aşağıda şu an Maltepe merkezde bir alana bir bedava 140 santimetre dürüm var.
Kokoreç. <laughs> Oh.
Hem de 100 lira fiyatı.
100 lira.
İnanılmaz ucuz.
Güzel.
Neyse orayı geçtik.
<laughs>
<laughs> Şimdi Uğur kardeşim, işlemcimiz ne?
Şöyle
İşlemcimizi aldık. Anakartımız burada.
işlemci alalım.
Şimdi işleme başlayalım.
Evet, şöyle çıkardık.
Burada dikkat etmemiz gereken en önemli husus.
Şöyle çıkartalım.
Arkadaşlar,
Şurada göstergemiz.
gençler, bilgisayar toplamak isteyenler şu kapağı işlemciyi monte etmeden kesinlikle çıkarmayın.
Şöyle açalım.
Bunun size işlemciyi monte ederken şu an hiçbir zararı yok. Zaten o şimdi Uğur kardeşimiz onu size güzel gösterecek. Bu kapak kapalı kalsın. Kapağı ellemeyin. Evet Uğur kardeşim.
Evet. Şimdi şu tırnağımızı yana doğru açıyoruz. Böyle yukarı doğru çekmeye çalışmayın. Şöyle yana doğru açın. Onu oradan kurtaralım mandalı. Ondan sonra şu şekilde kaldıralım.
Evet.
Ondan sonra işlemcimizi bırakacağız.
Şimdi bunu böyle bırakıyoruz. Bakın kapak üzerinde.
Tırnak burada yukarıda gösteriyordu zaten.
İşlemcimizi aldık.
Önemli olan bunun kenara doğru oturması zaten. Şöyle getiriyorum.
İki tarafı oturtturuyorsun.
Oturuyor mu oturmuyor mu bakıyorum. Şöyle ortaya doğru baskı yapıyorum. Şöyle bırakıyorum.
Orta, evet, diğer parmağınla ufaktan baskı yapıp çekiyorsun.
Evet. Şimdi işlemci oturdu.
Şimdi bu işlemcimiz yerine oturdu. Çok hafif şöyle bir bakarsın yani sağa sola.
Dede yayık ayranı gibi sallama bu sefer.
Evet. Bakın işte dur.
Patsayı söyledin, yanına da yayık ayranı.
Şimdi şunu bunu yani böyle sağa sola çok hafif oynatın derken böyle yayık sallar gibi, ayran sallar gibi sallamayın. Ufaktan böyle bakın. Ya bütün yerler oturmuş birbirine. Ya bunu zaten yanlış takma ihtimaliniz de yok. Değil mi Uğur? Çünkü tırnaklar var.
Tabii. Yani.
Fakat yanlış oturduğunuzda yani şunlar dedi mi işaretler orada?
Oturduğunu belli ediyor aslında yani. Tabii. Tabii. Çentik burada, yuvalar var, köşeler var.
Çentik. İşlemcinin çentiği anakartın çentiğiyle aynı yöne geliyor.
Mesela şurada bir çıkıntı var. O çıkıntılara bakarak dikkat etmeliyiz yani.
O çentikleri bir göster bakalım Uğur'cum, neresiydi?
Şurada var. Mesela şu kendi çentiği sarı olan, hani nereye takılması gerekirken bir de şu köşelerde falan yerler var mesela.
İşlemci de nerede?
Şimdi çentik dediğim mesela ne mesela?
Meselası yok Uğur'cum benim. Bu konuda mesele diye bir şey olmaz. Şimdi işlemcinin üzerinde bir işaret var değil mi?
Evet, o burada.
Şu işaret.
Tamam. Onu söyledim.
Anakartın üzerinde de bir işaret var. O nerede?
Anakart üzerinde. O da şurada.
Bak o da burada. Bak o da burada.
Evet.
Bak o da burada.
Aynı yerde.
Ha, tamam. Aynen. Işık vurduğu için.
Yani bu işlemciyi bu anakarta <clears throat> takarken iki tane işaretin, işlemci ve anakart üstündeki işaretlerin birbirine gelmesi gerekiyor. Aynı bu şekilde geldiği gibi.
Evet.
Şimdi bunlar yerine oturdu. Dediğimiz gibi zaten önemli husus şu. Kapak baştan çıkarmayın. Şimdi zaten kapağı şeyi kapattığımızda, evet onu kapattığımızda kapak kendiliğinden açacak.
Şöyle kapatalım. Şöyle.
Şu elini bir kaldırırsan, kapat güzelce.
Tamam. Şöyle kapatıyorum. Attı.
Bakın kapak kendiliğinden atıyor.
Evet, çıt diye attı. Arkadaşlar da görsün.
Şimdi neden bunu söyledik Uğur'cum? Çünkü bakın bugün gene bir arkadaşımız geldi.
Kapak olayı niye?
Anakarta işlemciyi takarken maalesef pinleri yamutmuş. Tabii bize sorduk dolayı, yani bunu nasıl yamuttu? Yani neyi, işlemciyi mi yanlış oturtturdun? Hayır diyor, kapağı diyor kaldırırken kapak elimden kaydı. İşlemcinin üzerine düştü. Buna istinaden bize
Anakart modeli de söyle dedi.
anakartı da Aorus X870 Aorus modeli bir anakart.
Yalan ettiği anakartı söyle.
Çok da pahalı bir anakart. Yazık günah.
Yani.
İşte anakartın pinleri yamuldu.
Evet. Bazı şeylerden kaçmamak lazım.
Düzeltmeye çalıştık. Elimizden geldiğince şöyle 4 RAM slotunun bir tanesi çalışıyor.
İşte.
3 tanesi çalışmıyor. Şimdi tabii bu kullanıcı hatası oluyor değil mi?
Yani.
Garantiye gönderse maalesef kullanıcı hatası deyip garanti dışı bırakacaklar.
Yalan oldu. Tabii. Zaten onun üzerinde diyorlar ya, pinlerin görevi var diye mesela.
İşte onun için tabii.
Tabii.
Yani ondan dolayı diyoruz. Yani şu kapağı kesinlikle hiç ellemeyin. O kapağın size bir zararı yok. İşlemciyi oturttuktan sonra zaten kendiliğinden demin de gördüğünüz gibi
Evet. Işıkta da zaten dedenin de söylediği gibi şurada çentik görebilir.
şu işaretler zaten var. Yani başka türlü de takamazsınız.
Evet. Yani.
Anca işlemciyi yamutursunuz. Çok zor yanlış koyduktan sonra.
Evet.
Şimdi bu AM5'i yaptık. Bir de bir Intel'de şunu gösterelim. Bir tane de burada elimizde herhalde ne var? Neymiş bu?
H510 var.
Bu da 11. nesil.
Şöyle. Bu da böyle kalsın.
Değil mi Uğur'cum?
Yani 11. nesil.
11. nesil zamanın güzel şeyleri, güzel işlemcileri. İşlemcimiz de herhalde 11700 olması lazım. Doğru mu?
Evet. Onu da hemen yapalım.
Evet, bunu da evet Uğur kardeşim bak bu işlerde ne kadar ihtinalı görüyor musun? Bak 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 her şeyi ne kadar ihtinalı yapıyor.
Evet. Temiz olmak lazım.
Helal sana.
Konsol oyun.
<laughs> Evet Uğur'cum. Şimdi bunda da aynı.
Şimdi
Kapak üzerinde.
yine gösterelim. Çentiklerimizi gösterelim. Şurada. Hemen kapağını da açıyorum.
Evet bu işlemcide de zaten gene işaret var.
O da şurada.
Bakın işte evet.
Yerleri değişik oluyor. Ona dikkat etmemiz lazım.
Yani her anakartta belki farklı olabilir. Mümkün ya çoğunlukla farklı değil. Hepsi aynı hemen hemen de. Ama yine de bu işlemcinin üzerindeki işaretler anakart üzerindeki işaretin birbirine denk gelmesi gerekiyor. Bunu da zaten çoğunuz biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi evet.
Bunu da açıyoruz. Yine şuradan mandalımızı açtıktan sonra şöyle getiriyoruz. Çentiğimiz burada. Çentiğimiz burada. Zaten şurada da beyaz bir şekilde görebilirsiniz. Şunu şöyle köşeye doğru yanaştırıyoruz. İyice yanaştığından emin oluyoruz. Şöyle bırakıyoruz. Ondan sonra bakıyoruz. Oturdu mu? Oturdu şu anda.
Evet. Sanki biraz oturturken böyle çok böyle Çok hoşuma gitmedi Uğur be.
Bir daha mı?
Ama yani yine de <laughs> hatta şöyle yap.
<laughs> Bir daha yapalım.
Bana kalırsa sen şimdi işlemciyi oradan güzelce bir kaldır.
Aynen, işlemciyi nasıl kaldıralım? Yani aslında mesela adam termal macun bakımı yapacak.
Şimdi işlemciyi kaldır. Bakın. Şunu. Evet, o da güzel bir konu.
Değil mi?
Şimdi bu işlemciyi kaldırırken bunu böyle şöyle tutarsanız, böyle komple kaldırmak kalkarsanız kaldıramazsınız arkadaşlar.
Evet.
Orada büyük sıkıntı.
O senin yine köşe mantığını yapalım değil mi?
Köşe mantığını yapacaksın. Evet, bakın.
Şimdi şuradan alıyoruz. Şöyle tutuyoruz. Geldi. O düşmemesi için üzerine şöyle tutuyorum elimle. Şöyle aldım. Direkt abi. Temiz. Sorun.
Yani şöyle bir köşeden tutup hafif kaldırıyorsunuz. Ondan sonra şıp alıyorsunuz onu yerinden. Şimdi kapağı da kapat Uğur.
Bilemedim. Kapatalım onu da.
Yok, işlemciyi takmadan önce kapat.
Onu da kapatmadan.
Tekrar bir...
Tabii. Şöyle kapatalım.
Evet. Şimdi kapat.
Şöyle şunu da kapatıyorum.
Şimdi tekrar baştan başlayalım.
Tekrar başlayalım.
Evet.
Şimdi açalım şunu tekrar.
Açtık.
Şöyle açtık. Getirdik. Şöyle burada.
İşlemcinin işareti nerede?
O da burada.
Anakartta nerede? Oralara dikkat ettik.
Şöyle getiriyorum.
Köşeleri oturtturduk. İki elini kullan istersen.
Şöyle yok yok, sıkıntı yok.
Tamam.
Şöyle getiriyorum.
Heh.
Taktım. Temiz.
Yani şu iki köşeyi yerlerine oturtturduktan sonra orta, yani küçük bir parmağınızı şuraya bas, hafif baskı, bak hafif, fazla değil, hafif baskı yapsın. Buradan da bıraktığınızda o zaten oturacaktır. Şu an çok hafif bir baskıyla, yani öyle <laughs> çok sert bir şekilde değil.
Patsonun yanına <laughs> ayran gider. <laughs>
Şimdi kapağı kapatalım. Şimdi bakın tık, kapak kendiliğinden atıyor.
Kapatalım kapağını hemen şöyle tık diye. Şunu şöyle alalım. Şöyle kapattık.
Çok fazla geldi. Yani inanın değil mi Uğur? Bize bu ay içinde herhalde bir 6-7 tane sistem geldi bu şekilde. Maalesef sadece o kapağı işlemciyi takmadan açtıkları için maalesef pinleri yamulttular.
Ben sana bir şey daha soracağım.
Yani 6-7 oldu.
Mesela bak şurada işlemciyi çıkartalım. Şöyle yine aynı şekilde alıyorum. Arkadaşlar termal macun bakımı yaparken bu termal macunları şu merkeze kadar sıçratanlar var. İşte denk geldi mi sen onlara?
O neyden kaynaklanıyor?
Düzgün macunu sürüyor veya da eliyle temas ediyor.
Yok. Yok.
Eli macun oluyor. Buraya temas ediyor, oluyor.
Bak şimdi koy sen şeyi, işlemciyi gene tak koy yerine. Bak şimdi orada ben sana bir...
Tamam, şöyle takalım.
Ya onunla ilgili de bir şey yapacağız zaten. Termal macun sürerken nasıl yapalım, nelere dikkat edelim diye. Onlarla ilgili de bir... Şimdi kapat bunu.
Evet. Kapattık.
Şimdi yani bu şeyler termal macunla ilgili de zaten bilgi vereceğiz.
Sen yorumunu söyle.
Arkadaşlar termal macunu ne kadar bol sürersem o kadar fazla soğutur diye bir olay yok. Çok fazla sürdüğünüz zaman bu kenarlardan içerilere sızma yapabiliyor. Hafif süreceksiniz ama onu göstereceğiz. Onun özel bir şeyini vereceğiz. Şu an bizim tabii yani bizim şu anki sıkıntımız, şeyimiz neydi?
Bir de eline bulaştırıyorlar, şey yapıyorlar ya. Temiz çalışmak lazım.
Bu işlemciyi takarken anakarta pinleri yamutmamaları. Bununla ilgili bir bilgi vermeye çalıştık.
Evet.
Doğru mu Uğur'cum?
Evet.
Yakışıklı kardeşim benim. Çok yorgun görüyorum ben seni bugün. Sen ne yaptın bugün? Çalıştın mı?
Ta nerelere gittik yani.
Bugün vakit bulamadın değil mi gene?
Gecemiz gündüzümüz, gece 3'te video çekiyoruz, sen biliyorsun.
Evet, evet.
Yani.
Olsun, olsun. İnsanlara yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize.
Yani.
Evet.
Önemli nokta zaten.
Teşekkür ederiz. Ne istiyordun? Sen bir şey istiyordun izleyenlerden.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Bize destek olmayı unutmayın.
Yorum yazsınlar.
Yorum yapsınlar. İyi olur kötü olur.
Vallahi iyi kötü yazın yani <laughs> yorum. Sıkıntı yok.
Canı sağ olsun.
<laughs> Herkesi seviyoruz, değil mi?
Herkesin. Tabii.
Teşekkür ederiz.
Ne demek. Her zaman her şeyin hayırlısı olsun diyerek.
Baş tacımız.
Evet. Diyoruz.
Kapatıyorum.
Kapatalım. Selamlar.
Hadi kapattım.
<laughs>